So I can learn how to love.
Herkese selam sevgili dostlarım. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür değerli dostlarım. Sizler de kendi yatırımınızı kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz. Bu videoda sizlerle piyasayı inceleyeceğiz. Olabilecek senaryolardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonra bir video daha yayınlayacağım. Chiliz, XLM, XRP, BitTorrent tarzı birimlerin analizlerini yapacağım değerli dostlarım. Şimdi Bitcoin'de bir tobo oluştuğunu görüyoruz. Şurası şöyle omuz, ups, şöyle bir de burası da baş olarak karşımıza çıkıyor. 2 saatlikteyim şu an. Şu altta görmüş olduğunuz, bunun ben rengini turuncu yapayım. Turuncu çizgi altına düşmediği sürece güzel ilerleyeceğini düşünüyorum. Ve tabii ki 37.000 seviyelerinde de bir destek hattımız var. Buranın da altına kırmaması gerekiyor. Zaten 37.000 altında, daha doğrusu 36.800 altında artık kapanışlar yaparsa tekrardan fiyatlandırmalara çok ciddi olumsuz bir şekilde etki etmeye başlayacaktır. Özellikle altcoin'lerde. İlk hedefi 41.000. Şayet günü bu arada bunların yaptıklarımın hepsi Fibonacci destekli. Şöyle hafiften yukarı çekmekte fayda var. 41.900, 42.200 üzerinde 4 saatlik kapanış yaparsa boğa tekrar başlıyor diyebiliriz değerli dostlarım. Daha sonra 42.000'den sonra 45.000, ardından 48-53 diye hedeflerine gidecektir. Hepsi Fibonacci desteklidir. Tekrardan söyleyeyim. Şöyle bir şey yapacağım. 37.000 altına düşerse sıkıntı büyür. Eğer risk almak istiyorum ben derseniz de artık ya risk almanızı şiddetle almamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ama 32.000'i de bekleyebilirsiniz. 32.000 altıda beklenebilir stop verilmesi için. Fakat 37.000 altında kapanışlar yaparsa artık birazcık risk büyümeye başlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şayet burada çizmiş olduğum yatay Gann fanı ve Fibonacci hız direnç fanı destekli bu çizgi üzerinde de 4 saatlikler kapanış yaparsa artık çok çok güzel piyasa bizi bekliyor. Tabii ki dominans da şu an şeyi kapatayım. İndikatörü kapatayım.
Bu arada bu tarz indikatörleri arkadaşlar Discord kanalımızdan premium üyelik satın alarak erişebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok birçok indikatör daha var. Evet, şimdi her zaman söylediğim gibi ne dediysek çıkıyor arkadaş. Böyle de olmaz ya. Bu mavi çizginin altında artık kapanışlar yapmaya başlarsa, ki şöyle 4 saatliği açayım. Çok güzel bir piyasanın bizi beklediğini söylemiştim ve şu an açılacak. Evet, açılacak. Karşınızda. Çok güzel bir piyasanın bizi beklediğini söylemiştim. Bitcoin 40 bin lira çıktı ve total 2 aman Bitcoin dominansı da bu mavi çizginin altına inmiş bir şekilde şu an alım yapılabilir dediğim gibi. Total 2 de bahsettiğim gibi 887 üstünde. Bu da gayet güzel. Şu an tek beklediğim şey arkadaşlar, piyasa böyle giderse Bitcoin 42.000 üzerine çıkış yaparsa paramın %30'uyla, birazcık fazla olmuş olabilir ama paramın %30'uyla piyasaya giriş yaparım. Saygıdeğer dostlarım. Total 2'ye baktığımızda 1.059'a gelene kadar XLM, XRP, ADA, XM gibi birimlerin en kötü ihtimalle şu anki fiyatlandırmanın, yani 24 Mayıs saat 11.30'daki fiyatlandırmanın üzerine en kötü ihtimalle %20 daha ekleyeceğini söylemiştim canlı yayında. Bu arada canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Bazen her gün, bazen 2 günde bir, bazen 3 günde bir canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Sohbet, muhabbet ediyoruz. Bana sorularınızı sorabiliyorsunuz. Her neyse, çok fazla uzatmadan 1.59, 1.059 civarına çıkması iyice bizim hayatımızı, özellikle borsa hayatımızı güzelleştirebilir değerli dostlarım. Video hakkında söyleyeceklerim bu kadar, içeriklerim bu kadar. Olabildiğince kısa kesmeye çalıştım. Değerli dostlarım, tekrardan bu dominans mavi çizginin üzerine çıkarsa küçük riskler başlayabilir ama çıkacağını çok fazla zannetmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Discord kanalımıza hepinizi beklerim. Değerli dostlarım, burada ben kendi analizlerimi paylaşıyorum. Kendi aynı zamanda sohbet ortamımız var. Haberleri paylaşıyorum burada. Dediğim gibi çok ciddi avantajları var. Çok da güzel sohbet ortamımız var. Katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın dostlarım. Görüşmek üzere.